Ağız kuruması neden olur şeklinde bir soru sormuş Mehtap Hanım.
Çok şeyden olur. Önce tükrük salgınız yeterli değilse ağzınız kurur.
Neyin işareti?
Yani böyle bir hastalık da var. Daha doğrusu sendrom da var. Sjögren sendromu dediğimiz bir sendrom. Bu bir otoimmün bozukluk. Tükrük bezine ve gözyaşı bezine saldırıyor. Gözyaşı ve tükrük üreten tükrük bezi kanallarında iltihaplanmaya ve daralmaya yol açıyor. Sonuçta göz ve ağız kuruluğu beraber oluyor. Hem gözüm hem ağzım kuruyor <laughs> diyorsanız bir Sjögren yerinden incelemenizde fayda var. Bir romatoloğa gitmelisiniz. Ama şeker dengesi bozukluklarında, şeker hastalığında acil işaretlerden biridir o. Yani birdenbire durup dururken ağzınız kurumaya başlaması, konuşurken çok sık su içme ihtiyacı içine giriyorsanız bu da şeker dalgalanması olduğunu gösterir. Ben televizyon izlerken bir kişinin az çok şeker hastası olup olmadığını ya da hipoglisemi eğiliminin olup olmadığını çoğu zaman anlayabiliyorum. Böyle çok sık su yudumlamak zorunda kalıyorsa bir oturumda katılımcılardan birisi, hemen yandan bir göbeğini anlamaya çalışıyorum.
Bir tartışma.
Çünkü çoğu göbekli oluyor. İnsülin direnci olan kişiler ve ağızları daha çabuk kuruyor. Yani ağzınızın kuruması için diyabetli olmanızı beklemenize gerek yok. İnsülin direnci döneminde de ağız kuruması bir işaret olarak ortaya çıkabiliyor. Tükrük taşı olabiliyor. Tükrük kanalını tıkayan tükrük taşı olabiliyor. Bu tükrük taşı iyotlu bir şurup aldığınız zaman daha çok aktive oluyor ve pat diye öksürük şurubu içtim, yanağım şişti, ağzım kuruyor, tükrük kanalı tıkanması. Yani bunların hep bir kulak burun boğazcı, bir romatolog, bir dahiliyeci, bir işbirliği halinde çözümlenmesi lazım.
Değil mi?